22 yaşında bir anne olmasına rağmen bebeğini beşikte bıraktı. 93 Harbi'nde yöre halkıyla cepheye koştu. Kahramanlığıyla adeta destan yazdı. Erzurumlu Nene Hatun vefatının 70. yılında memleketinde saygı ve minnetle anıldı. Kent merkezine 25 kilometre uzaklıktaki Çeperli köyünde dünyaya gelen Nene Hatun, 16 yaşındayken Erzurumlu Mehmet Efendi ile evlenerek merkezdeki Taş Mescit mahallesine gelin gitti.
Bizsiz fotoğrafa girmezdi, hiç bizsiz lokmasını bile kesmezdi. O kadar severdi bizi. Nene Hatun çok merhametli bir insandı. Abdestsiz ayağını yere basmazdı. Kimse böyle acındırsaydı kendini, üstünden çıkartır hırkasını üstüne giydirirdi. O kadar merhametliydi.
93 Harbi diye adlandırılan 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda 22 yaşında bir anne olmasına rağmen bebeğini beşikte bırakıp yöre halkıyla cepheye koştu.
Zaten o savaşı duyunca hemen çocuğu beşikte koymuş. Ağzına da emzik olarak tut çiğnemiş koymuş, satırı kapmış, koşmuş tabiyalara.
Cumhuriyet döneminde 40 göz soyadını alan ve 4'ü erkek, ikisi kız, 6 çocuk dünyaya getiren Nene Hatun, hayatı boyunca Türk dünyasının zorlu 5 savaşına da şahitlik etti. Nene Hatun soğuk algınlığı ve zatürre nedeniyle kaldırıldığı Erzurum Numune Hastanesi'nde 22 Mayıs 1955'te vefat etti.
Gurur duyuyoruz tabii ki. Onun ölümüne çok üzüldük biz. Yani onun ölümüne annemiz kadar üzüldük. Evde hastalandığı zaman zaten babam hemen orduya haber verdi. Ordudan geldiler. Hemen alıp götürdüler Limon Hastanesi'ne. Orada tek odaya koydular. Babaannemi de benim öz babaannemi. Onun gelini Yusuf'un hanımı oluyor. Başına koydular babamla beraber. Zaten can havlundaydı götürdükleri zaman. Orada vefat etti. Ondan sonra naaşını Ankara'ya götürmek istediler. Anıtkabir'e. Dedem bırakmadı. Dedi nerede benim annem savaş vermişse orada koyulacak dedi. O zaman Azize tabiyalarında. Limon Hastanesi'ne yıkandı. Lale Paşa'da namazı kılındı. Biz yanındayız. Çocuk olarak. Yani orada top arabasından koyuldu. Adım adım mahalle başına geldik. Mahalle başına babaannem bizi götürdü eve.
Onlar çıktılar tabiyalara.
Yaşadığı dönemde Ordu Ninesi ve Yılın Annesi ünvanları verilen Nene Hatun, geride ise cesaretiyle gönüllere taht kuran kahramanlık destanını bıraktı. Hakkında filmler çekilip türküler, şarkılar bestelenen Nene Hatun'un adı caddelerde, okullarda ve mahallelerde yaşatılıyor.
Camisi var, okulu var, her şey var, anıtları var da.
Köyü var.
Ama ne var ki heykeli yok.
Aziziye tabyalarında bulunan kabri ve heykeli de her yıl çok sayıda yerli ve yabancı turist ağırlıyor.